Türkiye'de tam kapanma sürecince yani 17 Mayıs'a kadar içki satışı yasaklandı. Bilim kurulu üyeleri dahil kimse bu yasağın salgınla ne ilgisi olduğunu anlayamıyor. Oysa cevap basit. AKP eline geçen her fırsatı kendi ideolojisini ve yaşam tarzını dayatmak için kullanıyor. Şimdi de salgını bu dayatma için fırsata dönüştürüyor. AKP kongrelerine, camilere, cenazelere girmeyen virüsün tekel bayilerine girebiliyor olmasının başka açıklaması yok. AKP'nin içkiye karşı açtığı savaş yeni de değil. İktidara geldiklerinden beri ağır ağır sinsice uyguladıkları bir caydırma politikası bu. İçki yasağına önce aldıkları belediyelerin tesislerinde başladılar, sonra adım adım kamu lojmanlarına kadar yaydılar. Bazı kentlerde içkili lokantalar şehir dışına taşındı. Büyük kentlerde barların önüne servis yasaklandı ve 2013'ten beri 30 kez zam yapılarak içki ulaşılamaz hale getirildi. 20 yılda rakının fiyatı %1212, biranınki %1030 arttı. Türkiye dünyanın en pahalı içkisini içen ülkelerden biri haline geldi. 10 yılda taşıt vergisi 4,5 kat artarken rakının özel tüketim vergisi 8 kat arttı. Hazine alkolden beslenirken halk içkiyi evde üretmeye başladı. Bu da kaçak içkiden seri ölümlere yol açtı. Şimdi yeni yasakla evde üretimin ve ölüm riskinin de artması kaçınılmaz görünüyor. Ha işin bir de politik yanı var. O da Ramazan ayında muhalefeti içkiyi savunmak zorunda bırakıp bunlar alkolik, din düşmanı propagandası yapmak. Bir taşla kaç kuş birden. Erdoğan 1994'te Türkiye'nin iki ayyaşın yaptığı anayasayla yönetildiğini söylemişti. Kimine göre Orhan Aldıkaçtı ve Vural Arıkan'ı kastediyordu. Kimilerine göre Mustafa Kemal Atatürk'le İsmet İnönü'yü. Ama o anayasanın sunduğu fırsatları kullanarak iktidar oldu. Şimdi o anayasanın güvenceye aldığı özgürlükleri hiçe sayıp herkese kendi yaşam tarzını dayatıyor. Kendi yaşam tarzı derken sarayda ejder meyveli smoothie içmek gelmesin aklınıza. Kendi otoriter rejimini dayatıyor demek daha doğru. Beşiktaş Çarşı grubu bir maç öncesinde içki yasağını protesto etmek için şerefine Tayyip diye kadeh kaldırmıştı. Şimdi 21 Mayıs'taki Gezi davasında darbeye teşebbüsten yargılanacaklar. Alkol sarhoşluğundan daha tehlikeli bir şey varsa o da iktidar sarhoşluğu.